Ah Münevver. Ah Münevverim, ölseydim de bugünleri görmeseydim. Ay görüyor musun? Milletin ağzına sakız olduk. Ay ben nerelere gideyim ya Rabbim. Nerelere gideyim?
Anneciğim, yapma böyle. Bak bir yolunu buluruz. Kimse duymasın diye uğraşırız anneciğim.
Ah çok geç bir tane. Çok geç.
Münevver. Kızım. Hadi biz çıkalım da annen biraz dinlensin yavrum.
Babacığım ben annemin yanında kalmak istiyorum.
Bir tane. Bir tane kızım. Bir tek sen kaldın zaten benim yanımda. Bir tek sen kaldın. Sağ ol. Sağ ol.
Celal? Şirkete gitmedin mi?
Aklım sende kaldı.
Buyurun Celal Bey.
Münevver. Mahkeme ne oldu?
Serbest bırakıldı abla.
Öyle mi? Ha, gözümüz aydın.
Eh, Yılmaz Bey nerede?
Yukarıda, buyurun.
Şuna bak. Paran varsa, adın varsa adaletin bile kefesi şaşıyor. Mahkeme değil, bunların arka bahçesi sanki.
Ya çok üzüldüm. Yani böyle saçma sapan şeylere nasıl inanırlar hala aklım almıyor.
Bırak kızım.
Baba.
Kızım.
Hoş geldin.
Anne, Celal Bey geldi.
Hoş geldiniz Celal Bey.
Hoş bulduk. Aklım sizlerde kaldı.
Buyurun şöyle buyurun.
Celal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adliyede sizinle konuşamadık.
Olsun.
Babacığım keşke daha sonra gelseydin.
Ee, Hamiyet anne dinleniyordu da.
Hepimiz neye uğradığımızı şaşırdık. Ama inşallah ilk fırsatta üstesinden geleceğiz.
Yaşanan bu talihsizlikler sizi olduğu gibi bizi de etkileyecek.
Sizi etkilemez, siz merak etmeyin.
Kastettiğim bu değildi Yusuf.
Neydi peki?
Yaşadıklarımız ne olursa olsun sonuçta biz bir aileyiz. Bu sıkıntılı günlerin üstesinden el birliğiyle geleceğiz. Benim üzerime düşen herhangi bir şey olursa ben elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Sağ olun ya. Çok düşüncelisiniz.
Ee, bana müsaade.
Celal Bey, çok teşekkür ederim. Hepimizin bir aile olduğunu hissettirdiniz. Sağ olun.
Sıkıntılar kimi zaman insanları birbirine yaklaştırırmış Hamiyet Hanım.
Böyle bir durumda bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Celal Bey.
Ne demek?
Teşekkür ederiz.
Ah, rica ederim. Lütfen oturun, ayakta kaldınız. Hoşça kalın.
Ben geçireyim babacığım.
Hoşça kal Yusuf.
Biz de çıkalım aşkım. Biraz hava alırız, sonra ben seni otele bırakırım.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ ol bir tanem. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Güle güle kızım.
Hanımım, belediye başkanının hanımıyla kızı gelmişler geçmiş olsuna.
Heh. Ay.
Aman aman. Siz karşılayın, ben gidiyorum.
Oğlum, olmaz öyle şey. Onlar da protokol sayılır. Bizim yanımızda olman lazım.
Ne protokolü baba? Benim ne alakam var?
Ay. Ay şimdi gel desek bir türlü, gelme desek bir türlü. Neyse hadi çağır kızım, çağır da buyursunlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.